Merhaba arkadaşlar, ben Kenan. Bugün sizlerle e, ya, yani sizin, sizlerle ne yapacağımızı göstereyim. Arkadaşlar bugün Hunger Games nasıl yapılır onu onu söyleyeceğim. İlk Google'a girip arkadaşlar e, Google'a gireceğiz arkadaşlar. E, bu nasıl yapılır? Minecraft on dört nokta sıfır değil. Şunu yapacağız. on üç nokta sıfır build dört indir. Evet arkadaşlar, indir diyoruz ve gelecek. Ve birincisine tıklıyoruz. Birincisini indirdikten sonra yüklüyorsunuz, asıyorsunuz ve geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şey kapı çalındı. Ona baktım yani. Evet, bekleyelim. Play'e basıyorsunuz arkadaşlar. Nem Advanced, sonra şuna basıyorsunuz. Neme. İstediğinizi kafadan atıyorsunuz. Evet. Sonra buraya oraya e, B H nokta yirmi nokta L B S G nokta net yazıyorsunuz. Ve buraya porta hiç dokunmayıp add server diyorsunuz. Yani bende olduğu için. Şimdi arkadaşlar buraya bak, benimki burada. Sizde olacak. Evet. Resident Building Terrain diyor. Terrain. Evet, bakın nereye geldi. Evet, şimdi bir bakalım. Ne oluyor? Ne olmuyor? <laughs> Bir bakalım. Arkadaşlar burada böyle bir şey. Ee, Hunger Games'te ne yapıyor, ne yapılıyor ben hiç anlamadım. Ne yapıyor? Bir bok yapılmıyor. He, bir bok yapılmıyor. Hadi bakalım. Bir bok yapılmıyor. Oo, güzel güzel yerler yapmışlar. Bunu kim yaptı acaba? Arkadaşlar işte böyle. Arkadaşlar eğilme şeklini gösterirseniz öyle bir sevinirim ki. Ne olur göster gösterin. Eğilme şekli nasıl? Ona bakmak istiyorum. Bakın tipim. Tipime bakın. Evet. Evet. <laughs> Böyle eğilme şekli. Şu muydu? Şu mu?
Oturma şekli nasıl onu da söylerseniz sevinirim arkadaşlar. Ben size bu gösterdim. Ee, yap, yapın, yapın. İşte yaparsınız. Sizin için yapar. Ve iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ee, kanalımdaki beğenilerin daha sonrasını istiyorsanız görüşürüz.